Şimdi okçuluğun ilk eğitimlerinde şöyle bir metot var. Direkt mesela putaya atış yapılmıyor. İşte kepaze eğitimini tamamladınız. Kepaze eğitimi bitti. Ondan sonra torba gez hedefi dediğimiz bu hedeflerde hissi atışı geliştirme, bunları şeyle yapıyoruz biz, şu oklarla yapıyoruz. Şöyle. Bakın. Yakın mesafeden okun enerjisini karşılayabilecek bir hedef. Aynı zamanda da oklar yakın mesafede kırılmasın diye alüminyum ok kullanıyoruz. Bakın bunlarda yelek de yok. Çünkü yelek oka uçuş dinamiği kazandırmak için gerekli. Burada buna gerek yok. Buradaki amaç hissi atışı geliştirmek. 3 aylık bir torba gez eğitiminden sonra 5 metreden puta atışları başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5 buradan. Şimdi buradan atmaya başladınız. İstikrarlı bir şekilde oklarınızı şu 20 santimlik yuvarlığa toplamaya başlarsanız bir 5 metre mesafe artırıyorsunuz. 10 metreye çıktınız. İstikrarlı bir şekilde oklarınızı bu yuvarlığa toplamaya başladınız. 5 metre mesafe artırıyorsunuz. Bunun metodu bu. Yani 5 metreden atışlarınız dağılıyorsa bir sıkıntı var demektir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bu da işte bu eğitimler olmadığı için, işte kepaze eğitimi arkasından torba gez eğitimi olmayınca direkt atışlarda toparlamak biraz zaman alıyor. Çünkü hissi atış gelişmemiş oluyor. Hissi atış geliştikten sonra baktığınız yere atmaya başlıyorsunuz. Aynı basketçinin topu potaya atması gibi ya da futbolcunun topu kaleye atması gibi. Bunlar hep hissi atış çok tekrarla motor hafıza oluşuyor. Artık baktığınız yere bir taşı bile mesela alın. Şöyle istediğiniz yere atarsınız. Uzun zaman çalışın. İstediğiniz şeyi vurursunuz taşta. Aynı şey. Bunların hepsi istikrarlı çalışma ve motor hafızanın oluşmasından sonra ortaya çıkıyor. O yüzden dikkatli atın. Bunu şey gibi düşünün. Şimdi bir iş yapıyorsunuz. Çalıştınız, çalıştınız akşama kadar, sıra geldi ücretini almaya. Almadan gitmek olur mu? Ücreti almanız lazım yani. Çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Attığınız ok hedefe tutmuyor. İşte ücretini alamıyorsunuz. Onun emeğin karşılığını alamıyorsunuz yani. Bunun için daha dikkatli olmak gerekiyor. Odaklanmak gerekiyor. Özellikle müsabakalarda, hadi antrenmanda neyse de müsabakada bir şey yapamazsanız üzülüyor insan. Yani demoralize oluyor. Herkes bir hobi olarak yapıyor bu sporu ama gittiğinizde de derece aldığınızda ya da üst sıralarda yer aldığınızda hani onur oluyor insan ya da kürsüye çıktığında daha da onur oluyor. Yani yürüyüşü bile değişiyor. Daha bir rahat oluyor insan ama geçiyorsunuz, birinci hedefe vuramadınız, ikinci hedefe vuramadınız, üçü vuramadınız. Birinci turda zaten gitti bütün moral. İkinci tur aynı derken böyle hüsranla yarışmayı bitiriyoruz. Düşünün, buradan biz çıkıyoruz Kayseri'ye, finale gittik. 950 kilometre yer. Herhangi bir ticari beklenti yok. Bir kazanç yok. Sadece hobimizi yapıp orada işte kürsü şansımız olursa onura olabilmek.
Amaç bu. Yaptığın sporun, yaptığın işin karşılığını almak, meyvesini toplamak orada. Bu da işte çalışmakla ve istikrarla oluyor. İstikrarlı sporcular zaten her zaman belli, onlar işte ilk 10'un, ilk 15'in içinde yer alıyor. Ama çalışmayan bir sporcu, iyi bir sporcu bile çalışmadan geldiğinde hemen onu orada anlayabilirsiniz. O yüzden çok çalışmak gerekiyor. Atlı okçuluğun temeli yer çalışması. Yerde iyi bir okçu olamayan atın üstünde iyi bir okçu olamaz. Hatta sizin yer okçuluğu geçmişiniz var değil mi? Siz şimdi daha iyi bir atlı okçu olursunuz, emin olun bak. Çünkü uzun zamandır yer okçuluğu yapıyorsunuz. Ama hiç yer okçuluğu yapmadan, yerde geçmişi olmadan direkt atlı okçuluğa başlayan, ben yaparım atarım deyip başlayan uzun süre çalışması lazım. Yani bunun temeli yerde çalışmak. Hatta biz mesela uzun mesafede çalışıyoruz. Manejde işte 20 metre manejin boyu. Yarışmalardan önce hep 20 metre uzak mesafe çalışıyoruz. Parkura çıktığında o hedef o kadar yakın geliyor ki yani yapıştırıp geçiyorsun. Uzun mesafe çalışmanın faydası da çok ama uzun mesafeden önce yakın mesafede okları bir araya toplayabilmek, o yaptığımız işin karşılığını alabilmek çok önemli. Böyle değil. Böyle olursa atın üstünde hedefi bulamazsınız bak. Tutun şimdi. Bak. Bu şekilde parmağı uzatıp hemen mandalı yapıyoruz. Bu. Parmak aşağı kıvrılırsa mesela atın üstünde şöyle takmaya çalışırsınız. Tamam. Ama böyle olursa direkt kirişe girer kızak gibi. Bir daha deneyin şimdi. Böyle de alışırsanız böyle gider, düzeltemezsiniz sonra. O yüzden ona dikkat edin. Yavaş yapın, bakarak yapın, sonra hızlansın. Heh, doğru olan o. Evet, şimdi oldu. Gezle. Atı serbest. Betül Hanım, bak bu kol düz değil. Düz değil. Kol kırık. Şurada boşluk olması lazım. Tam düz çekiyorsunuz bak. İkisini birlikte kullanın kolların. Heh. Çek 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 çek. Dudak ucuna. Tamam. Şuraya, şuraya değil. Şuraya çekiyorsun. Parmak dışarı doğru. Yine yanlış. Bak kola vurur bu. Şu parmaklar kapalı şunlar. Tamam. Takarken şu parmağı ileri uzatın. Böyle olduğu zaman bulamazsınız bak. Heh. Kol çok doğruluyor. Bak kola bir çarparsa simsiyah yapar burasını. Ok topla. Bak. Her ikisini birden kullanıyoruz bak. Koluma dikkat edin bak. Bak. Geçmiş olsun. <laughs> Çok çekmeyin. Bak. Bak.
Güçlü bir çekişle 240-250 kilometre hızla çıkıyor yay, ok yaydan. O da kısa mesafede enerjiyi karşılamadığı için oku kırıyor. Ok gezle. Atış serbest. Parmağı kaldırın, baş parmağı. Tamam, indirin hemen mandalı yapınca. İkisini birlikte bak. İkisini birlikte.
İşte parmak inmeyince orası tıkalı kalıyor hocam.
Tamam. Şimdi bu meydan sargıları tamam. Bak burada sıkışıyor, yukarı çıkmıyor. Bak şimdi bunu da topla oklarını, bunu vereceğim. Bir de bunu dene bak. Ok gezle. Heyecanlanma. Acele etme Hazar. Acele etme. Yavaş yavaş, arkamızdan kovalayan yok. Tamam, yavaş yavaş. Yavaş, sonra otursun, hızlansın. Bu parmağını kapat. Bunu kullanmıyoruz. Sadece şunun üstünden takıyorsun. Gezleyince bunu indiriyorsun aşağıya. Tamam, indir o parmağını şimdi. Tamam, çok bekleme. Bir an hedefe bak, bırak. <laughs> İyi değil mi? <laughs> Tamam. Yapmaya çalışın. Duruşunuzu çok şey yapmayın, bozmayın. Omuz genişliğinde olsun ayaklar. Şimdi bak, biraz daha odaklansanız oklar toplanmaya başlayacak. Şimdi atarken acele ediyorsunuz. Atarken acele etmeyin. Bak, çekişi durdurmak diyoruz ya. Çekişi durdurun, bir an hedefe bakın, öyle bırakın. Durdurun, hedefe bakın, öyle bırakın. Ok topla. Ok gezle. Biraz daha gelebilirsiniz şu çizgiye. Akile bu çizgi. Bak, çekin iyice. Siz de buraya çekiyorsunuz bak. Şu tarafa doğru çekin. Kolunuzu ikisini birlikte kullanın, yana doğru çekin.
Yana dediğiniz?
Bu tarafa doğru çekin yani. Şu dudak ucuna doğru gelsin el. Evet.
Şans eseri.
Çekin dudak ucuna. Bak şurada kalıyor. Burada değil. Şurada kalması lazım.
Şurada kaldı.
Aha. Zülfikar, at hazırlamaya yardım edin Agus'ta. Atları hazırlayın hadi Abdullah'la beraber.